Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bu videoda sizlere TCL 10 Tab Max'ten bahsedeceğim. Hemen tasarımdan bahsetmek istiyorum. Şöyle bakarsanız arkasında şık bir görüntü var. Karizmatik bir görüntü var. Metal görünümlü, yani bir metali andırıyor ama kendisi plastik bir kasaya sahip. Aynı zamanda bir dokuya da sahip. Bu doku sayesinde elde tutması kolaylaşıyor. Tasarım demişken ekran gövde oranı %80. Şöyle göstereyim. Aynı zamanda simetrik. Bu simetrik olması benim çok hoşuma gidiyor bu tarz cihazların. Her yerden aynı çerçeve kalınlığına sahip. Bu bence daha doğal ve hoş bir görünüm katıyor bu tarz cihazlara. TCL 10 Tab Max de bu şekilde. Arka tarafta kamera konumlandırılmış ve burada bir TCL logosunu görüyoruz. Ön tarafta biraz farklı bir tasarım var. Yani kamerayı şu şekilde yatay olarak konumlandırmışlar. Tam burada kamera gördüğünüz gibi. Şimdi yan tarafta ses açma kapama tuşunu ve iki adet mikrofon görüyoruz. Aynı zamanda bir de SD kart slotunu görüyoruz. Diğer tarafında bir aksesuar bağlantı kısmı var. Yan taraflarında da burada hoparlör çıkışı var ama sadece bir tanesinde hoparlör var. Yine bu tarafta da hoparlör çıkışı var. Yani iki taraftan da ses vererek stereo ve dengeli bir ses verebiliyor. Burada aynı zamanda güç butonu, Type-C girişini görüyoruz. Tasarım bu şekilde. Aynı zamanda elde tutması kolay ve hafif de bir cihaz. Yani kitap, gazete bir şey okurken asla böyle elde bir ağırlık hissi, yorgunluk hissi yaratmayacaktır. Tasarımla beraber ekranı da bir detaylandırmak istiyorum. 10 inçlik tablet sınıfında 10.36 inçlik Full HD Plus bir ekrana sahip. Aynı zamanda okumayı daha rahatlaştırmak için, yani gazete, kitap vesaire okurken daha gözünüzü yormaması için hem göz koruma modu var. Mavi ışığı filtreleyebiliyorsunuz. Hem de özel bir okuma modu yapmış TCL burada. Ben bu modların ikisini de başarılı buldum açıkçası. Panel olarak da 2000'e 1200 çözünürlükte IPS panel kullanılmış. Zaten bu tarz tabletlerde genelde IPS paneli görüyoruz. Hani 10.36 inçte bu çözünürlük piksel yoğunluğunu da artırıyor. Hani piksel yoğunluğu vesaire gayet iyi. Yazıları çok kolay okuyabiliyorsunuz. Bir şey izlerken de keyifli izleyebiliyorsunuz. Ekran parlaklığı da yeterli. Ben bir ev kullanıcısının tüm işlerini rahatlıkla görebileceği bir ekran olduğunu düşünüyorum. Gayet yeterli bir ekranı var. Aynı zamanda bu tablette 8000 mAh'lik bir batarya var. Bu batarya sayesinde tek şarjla 8 saate kadar online video izleyebiliyorsunuz. Hatta ortalama 5 saate kadar da oyun oynayabiliyorsunuz. Başarılı bir bataryası var. Aynı zamanda kasayı ağırlaştırmaya dengeli bir batarya seçimi olmuş. Bataryası ile ilgili ben bir sorun yaşamadım. Tüm gün gerçekten bir ev Kullanıcısının özellikle sorun yaşamadan kullanabileceği şekilde optimize edilmiş bir batarya ve performansı var. Şimdi performansa geleceğim. Üzerinde Mali G72 işlemciyle geliyor, 800 MHz'lik ama çok teknik detaya sizi boğmak istemiyorum. RAM'i 4 GB ve 64 GB'lık da bir hafızası var. Yine bu hafızayı 256 GB'a kadar da yine buradaki sokete SD, micro SD kartınızı takıp artırabiliyorsunuz. Peki canımız sıkıldı, oyun oynamak istiyoruz, oyun oynayabilir miyiz derseniz Asphalt 9 gibi popüler bir oyunda detaylar ortalama seviyede gayet güzel bir performans sunduğunu söyleyebilirim. Yani keyifli bir şekilde oyun oynayabiliyorsunuz. Peki abicim canımız sıkıldı, biraz PUBG oynayalım, nasıl PUBG oynatıyorum derseniz yine PUBG'yi de orta ayarlarda akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ben oyun oynarken herhangi bir sorun yaşamadım. Performansla beraber ısınıyor mu sorusuna da cevap vereyim. Şu bölgede büyük ihtimalle işlemci burada çok hafif bir ısınma oluyor. Bu yani kullandığımız bütün cihazlarda olan ısınma kadar telefonlarımız, tabletlerimiz, bütün elektronik cihazlar yük altında ısınır. TCL 10 Tab Max'te çok normal seviyelerde yük altında ısınıyor ama onun dışında video izlerken vesaire günlük kullanımda asla elinizin altında bir sıcaklık hissetmiyorsunuz. Yani bu tabletin performansı günlük kullanımda her türlü ihtiyacınızı görecektir. EBA'ya vesaire bağlamak istiyorsanız o tarz uygulamalarda zaten işinizi görecektir. Oyun oynamak istediğinizde de size oyun oynatabiliyor. EBA demişken kameralardan da bahsedeyim. Şimdi arka tarafta 13 megapiksellik bir kamera var. Biliyorum tabletlerde çok fazla arka kamerayı kullanmıyoruz. Genelde belge tarama vesaire işleri için kullanıyoruz. Çok yeterli, kullanabilirsiniz. Belge taramada ders notlarınız, tahtadaki ders notunuzu yakalama konusunda bir sorun olmayacaktır. 1080'e 30 FPS'de video kaydı yapabiliyor. Ama bence bir tablette daha önemli olan kamera ön kamera. Çünkü biz ön kamerayı tabletlerde daha çok kullanıyoruz. Ve hatta tabletlerde ön kamerayı daha çok video için kullanıyoruz. Hemen bir video testi yapalım.
Evet, bu şekilde şu anda. Burada kameranın konumu da bence gayet iyi. Bu tarz toplantılara katıldığınızda vesaire çok iyi konumlandırılmış. Şöyle köşede falan olduğu zaman böyle bir durum oluşuyor ama şu an tam ortada oluyor olması gayet iyi görünüyor. Görüntü kalitesi bu şekilde. Stereo mikrofon var bu arada. Sesi de bu şekilde kaydediyor. Bence gayet yeterli, sınıfında yeterli bir performans sunduğunu düşünüyorum.
Aynı zamanda arka kamerayla biraz önce de belge tarama vesaire için kullanabilirsiniz diye yakın çekimde neredeyse makro sayılabilecek yakın çekimleri de yapabiliyorsunuz. Gayet detaylı ve güzel fotoğraflar çektiğini söyleyebilirim. Işık iyi olduğu şartlarda. Ses deneyimi nasıl derseniz biraz önce de bahsetmiştim. İki tarafta hoparlör olması sesin böyle bir taraftan geldiğinde biraz rahatsız edici olabiliyor. Sadece soldan ya da sağdan geldiğinde ki üst seviye tabletlerde bile bunu görüyoruz. Ama bu tablette TCL iki tarafa da hoparlör konumlandırmış. Dolayısıyla dengeli bir ses veriyor. Ses konusunda gayet yeterli diyebilirim. Bir bakalım nasıl ses veriyormuş.
Yani mikrofonda nasıl anlaşılıyor bilmiyorum ama yeterli bir ses seviyesi var. Bağlantı seçeneği olarak Bluetooth 5.0 Bluetooth teknolojisine sahip. Aynı zamanda da 802.11 AC destekli Wi-Fi teknolojisine sahip. Bu Wi-Fi bağlantısıyla 300 MB bölü saniye, megabit değil megabyte bölü saniye veri indirebiliyorsunuz internetten. Ya bağlantı konusunda hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Gayet verimli, hızlı, güzel bir internet bağlantısı deneyimi sunuyor. Yazılım olarak da Android 10'la beraber geliyor. Aynı zamanda güvenlik ve büyük güncellemelerin garanti altına alınması için Google'ın Android önerilen kurumsal programından da yararlanıyor. Ebeveynler için çocuk modu da çok önemli bence. Çocuğunuzun tablette geçirmesini istediğiniz süreyi ayarlayabiliyorsunuz. Süre kısıtlamaları koyabiliyorsunuz. Aynı zamanda istediğiniz oyunları ya da uygulamaları açmasını sağlayabiliyorsunuz. Şöyle çok basit de bir arayüzü var. Hemen göstermek istedim. Sınırlandırılmış uygulamaları, mesela ben sadece YouTube ve Asfalt'ı kullanmasını istedim. Direkt buraya bu şekilde atadım. Kısaca göstermek istedim. Bu tarz ince detayları da var tabletin. Fiyatı nedir derseniz şu an bu uzay grisi renkle beraber satılıyor ve tavsiye edilen fiyatı TCL tarafından belirlenen fiyatı 2200 TL ama yine indirimleri vesaire kontrol edebilirsiniz. Sınıfında özellikle ekran konusunda bence iyi bir deneyim sunuyor. TCL 10 Tab Max böyleydi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bizi sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Beni de sosyal medyada ve YouTube'da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.